Merhaba Derya Hocam, nasılsınız?
Harikayım, sen nasılsın?
Sağ olun, teşekkürler. Motosiklet ehliyetleri kaç yaşında alınır?
Tabii, motosiklet ehliyetleri iki bin on altı yılından itibaren üç sınıfa ayrıldı. Birincisi A bir sınıfı ehliyet. on altı yaşını dolduran herkes bu ehliyete başvurabiliyor. Bu ehliyetle yüz yirmi beş C C'ye kadar, on bir K V'ya kadar motosiklet kullanabilirsiniz. İkinci sınıf A iki ehliyeti, on sekiz yaşını dolduran herkes başvurabilir. otuz beş K V'ya kadar, yaklaşık altı yüz C C'ye kadar da motosiklet kullanabiliyor. Üçüncü sınıf ise A sınıfı ehliyet. yirmi dört yaşını dolduran herkes direkt olarak bu ehliyete başvurabilir. Öncesinde A bir veya A iki ehliyet alma zorunluluğu yoktur. Bu ehliyet sınıfıyla motosikletle ilgili her şeyi kullanabilirsiniz. otuz beş K V üstü bütün motosikletler bunun içine giriyor. Bir parantez açmak istiyorum. on sekiz yaşında A iki ehliyeti aldığınızda iki sene boyunca yetmiş beş ceza puanını açmadan kullanırsanız yirmi yaşında doğrudan A sınıfına geçiş yapabilirsiniz.
Teşekkür ediyoruz Derya Hocam.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.